Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biber. Şu an ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hadi bakalım. Babur da getirecek. Bile bakalım. Ne olacak? Hadi. Hadi. Çok güzel. Labne peynir. En lezzetli peynirlerden bir tanesi. Çok lezzetli bir yağ göreceksiniz ki. Çok lezzetli bir yağ. Çok lezzetli bir şey göreceksiniz. Onun tadına bayılacaksınız.
Evet arkadaşlar. Bugün Miraç Adnan size son zamanlarda moda olan biberin içine labne ve biz diğer cipsten almak istemedik bu daha tatlı diye. Bunu Çiritos peynirli bunun içine sokup yiyeceğiz. Değil mi Miraç?
Ama bu çok uzun. Bu çok uzun.
Bir tane yapacağız zaten babacığım.
He?
Bir tane yapacağız.
Çok uzun ama bu. Arkadaşlar unutmayın. Biberi labne biliyor mu? Labne. Cips koyacağız. Ucunu soyacağız.
İçini temizliyoruz Miraç, onu da söyle.
İçini de temizleyeceğiz tabii. İçi böyle.
Temizleyip sonra nasıl yapacağız anlatır mısın arkadaşlarına?
Sonra labne peyniri koyacağız. Tadını beğendiğimiz gibi. Sonra cipsi koyacağız. Sonra
Katır kutur götüreceğiz değil mi oğlum?
diye evet katır katır getireceğiz. Yani yiyeceğiz.
Evet. Evet, şu an biberimiz hazır. Miraç Adnan sen hazır mısın?
Ben de hazırım, bakalım hadi.
Tamam, hadi bakalım. Şöyle labnemizi alıyoruz. Oo.
İçini şey yaptın mı?
Mis. Ha, temizledim.
Tamam.
Temizledim içini şöyle. Güzelce. Oo, nasıl güzel gözüküyor mu Miraç?
Güzel gözüküyor.
Ha?
Gözüküyor.
Gözüküyor mu?
Sen de bir tane yapsan.
Yok, ben seninkinden tadacağım. Annem beğenirse anneni yaparız. Böyle dondurma külahı gibi oldu. Tut bakalım bunu, dökme.
Evet.
Dökme.
Bir ilk defa. İlk defa yiyeceğim değil mi?
Evet. Miraç Adnan ilk defa yiyecek bunu. Cipsi böyle döşüyoruz. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Evet. Miraç Adnan, tadına bakmak ister misin?
Evet.
Evet arkadaşlar, tadına bakıyoruz şimdi. Aa, nasıl? Çok beğendin. Güzel mi? Bize ben bakayım mı? Arkadaşlar inanılmaz. Bence siz de evde denemelisiniz gerçekten. Yapacağınız şey çok basit. Bir tane biber alacaksınız. Kilosu 30 lira. O yüzden adetli alın. Bir tane Pınar marka labne. Pınar'dan vazgeçmeyiz. Bir tane de Ciritos. Bunların hepsinin bana maliyeti tamı tamına 23.750. O yüzden kesenizi çok zorlamayacak videolar çekerseniz sizin için daha maliyetsiz olur. Miraç Adnan, sen son bir kez söylemek ister misin bir şey?
Tadı çok lezzetli. 20 kuruş galiba. Ama harika. Bunu siz de deneyin. Bunu siz denerseniz daha güzel olacak. Ama üstüme döküldüm.
Tamam.
Çok, çok lezzetli.
Hadi bakalım. Videomuzu kapatalım.
Deneyin.
Like isteyelim.
Deneyin. Evet, like. Like.
Yorum.
Like like.
Yorum.
Yorum da
Takip etmeyi.
Takip edin bizi. Çok güzel.
Kapat bakalım. Hadi bay bay yapıyoruz. Hadi kapatalım hocam.